Selamlar dostlar, merhabalar, merhabalar. Geçen selamlar dediğim için bazı kişiler ona takılmış. O yüzden bu sefer farklı başlıyoruz. Bugün ne oynuyoruz? Bugün Kaiserreich Redux modunda birçok ülkemiz var bildiğiniz üzere. Almanya var, Fransa var, Rusya var, Japonya var, Amerika var da var. Ama biz ne oynayacağız? Tabii ki Moğol İmparatorluğu'nu oynayacağız. Mongol Krallığı'nı oynayacağız. Şimdi amacımız ne? Amacımız çok basit. Amacımız başımızda olan bir manyağı ikinci Cengiz Han ilan etmek arkadaşlar. Peki bu uğurda ne mi yapacağız? Bu uğurda karşımıza çıkan herkesi toynaklarımız altında ezeceğiz. Atlarımızın altında ezilecekler. Bu arada şu müziği de bir değiştirelim. Hatta şöyle yapalım. Şunu yapalım ha. Hepsinin aklını alacağız. İlk başta zor bir savaşımız olacak. Ve the Russians aren't watching diyeceğiz. Şu anda Ruslar hazır bakmıyor diyeceğiz. Ruslar artık bitti. Kerenski ile şu anda social liberaller. Fakat onlar iç karışıklıklarıyla uğraşırken biz Moğol İmparatorluğu olarak başımızda olan Roman von Urgen Stenberg'le büyüyeceğiz. Peki kimmiş bu Roman von Urgen Stenberg? The Mad Baron and officially referred by his noble title Darkhan Koshichi Wang, the Dagger of Khan. At the trouble his... Ha, deli bu. Bu bir manyak. Okey, bir manyak başımızda. Çok uzun hikayesi. Okumaya bir tık üşendim. Şimdi tabii ki burada da Moğolistan'ın şeyi var. Hikayesi var. İsterseniz okuyabilirsiniz. Şöyle koyayım. Hızlıca ben de bir bakayım. Biz bir Rus lidermişiz bu arada, onu da söyleyeyim. Çinler bizim üstümüze gelmek istiyormuş. Çinlerden bağımsızlığımızı almışız ama tehlike devam ediyormuş. Bakacağız, göreceğiz, yeneceğiz. Tamamdır. The Russian aren't watching. Şimdi the second command in An Urgen Khan. Burada şunu diyelim. Çok önemli değil bu zaten diye biliyorum. Şu an Russian Economic Aid'imiz var. Şöyle. Bize yardımcı oluyor Ruslar. Ama o bir kısmı gitti. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, problem yok. Ruslara da gelecek sıra. Ruslara da. Şuraları da almamız gerekecek serisinden. Alaş Orda'yı falan. Yoksa Ruslar yiyor. Ruslar yemeden bizim yememiz lazım. Geçen bir denedim. Ruslar yemişti onları. Bu sefer ben yemeye çalışacağım.
Şimdi burada 3 seçeneğimiz var. Bunu seçersek yeni bir Focus Tree'miz geliyor. Bunu seçersek bu reis kalıyor ama Cengiz Khan olamıyoruz. O yüzden The Mad Baron grows madder, perhaps mad enough to force a new empire diyeceğiz. Yani diyoruz ki Deli Baron gittikçe delirdi, belki de yeni bir imparatorluk yapacak kadar diyoruz burada. Ve Spirit of Cengiz'e doğru gideceğiz. Baron dies but Khan is reborn. Şimdi Baronumuz artık ben Khan'ım diyor. The world shall tremble in fear for now. I am the become Mahakala, the destroyer of the worlds diyoruz. Ve bu reis artık bizim Cengiz Han'ımız olacak. Artık Baron, Maron onlar boş iş diyoruz. Tabi etraf birbirini yemeye devam ediyor. Şimdi bu sırada ben de hızlıca Division düşmem lazım. Şöyle bakıyorum. Demir almam lazım. Demir alacağım. Yapacak bir şey yok. Almanlardan alalım. Üretim lazım early safhada çünkü. Hatta şuna bir infantry equipment şeyi de verelim. Afganistan'da oynamayı düşünüyorum. <coughs> Geçen Afganistan oynadım çünkü. Burada ne yapacağız diyor. Burada yok biz şey yapmayabiliriz diyoruz ama biz hepsini istiyoruz diyoruz burada. Hepicüğünü. Hepsini verin bize. Şimdi buna dersek direkt savaş çıkacak. O yüzden şuradan bir iki şey alıp mı gitsek, o savaşı yesek mi? Şuradan bir iki military alsam, öyle savaşa girsem benim için daha iyi olur. Geçen biraz zorlandım o savaşta çünkü. Şunların üçü birden bize giriyor. O kadar da güçlü değiliz. The God of War. Savaş tanrısı diyeceğiz buradan. Bize bir Western Banditry geldi ama çözeceğiz, çözeceğiz. Sıkıntı yok. Hepsini çözeceğiz. Ben Atak Tibet dedim ama şuraya gidemedim. Nedenini bilmiyorum. Burada reisleri seçeceğiz. Ben hepsine trustworthy diyeceğim. Hepsi bizdendir. Kimseyi öldürmek istemiyorum. Is trustworthy. Tamamdır. Silah abi.
Bol bol silah yapacağız. They are fine. Hızlıca askerlerimize düşelim. 4 taneyi şöyle getireceğim. 8 taneyi de şuraya vereceğim bu arada. Bunu da sileceğim. Şöyle hanımız altında toplanıyoruz arkadaşlar. Bu ne? His trustworthy. Baba hepsi bizden. Bizden baba bizden. Biz Moğollar olarak şu an kısacası bir Great Purge atıyoruz gibi düşünebilirsiniz bunu arkadaşlar. Ama Great Purge'ü hafifinden attık. Şunu da Western Banditry'yi de bitirelim. Good to know. Maintain Control in West diyeceğiz. Western Banditry kalkacak. Bıdı bıdı bıdı. Üretim gidiyor. O zaman şöyle şunu alalım. Bilmem ne. Bu ne? Bulgaria. Let the border raids begin diyelim. Bu arada ele geçirdiğimiz yerlerde bayağı şey diyeceğiz arkadaşlar. Ben buradan şunu seçeceğim. Bunu diyelim. Ben bunu hatırlamıyorum. Bu sefer ilk defa bana böyle bir şey geldi. Evet, savaşımız başladı. Buradan şu güzelmiş aslında. Şunu seçeceğim. Şimdi çok seri yardıracağız. Bunlar girmedi mi savaşa daha? Allah Allah. Geçenki sefer çünkü onlar da girmişti. Hızlısından devam ediyorum. Evet, geldiler. Bu bunun puppet'ı ama gelmiyor. İlerleyelim. Hiç sıkıntı yok. Geldi o da savaşa. Şu arkadaşa vereceğim bunu. Şurada bir paket attık. Xinjiang'a doğru gitmeye çalışacağız buradan. Buradan da iki tane başkenti var buranın. Tamam. Şuraya almaya çalışacağım. Buradan da şuradan gitsem aslında. Bunu alır mıyım? Böyle yapsam. İzin vereceğim geçmesine. Sıkıntı yok. Ben çünkü sen etrafından dolaşacağım. Ama bunu yapma. Şuraya ise geri dönelim biz. Çok zor bir savaş dediğim gibi arkadaşlar. Bayağı zor bir savaş.
Abi bu ne? East Türkistan falan çıktı ya. Ben en son oynadığımda böyle olmamıştı arkadaşlar. Şuraya gir. Güzel. Bu çok iyi oldu. Şimdi add the shopping cart. Yok kardeş sana hiçbir şey. İstiyor. Vermem. Şimdi kimlerle savaştayız? Sadece Mark Click'le savaştayız. Tamam. Bunu da almak istiyorum. Bu ne abi? Şu tipe bak ya. Şu tipe bak ya. Düştün mü? Düştün. Moğol İmparatorluğu bunun da üstesinden gelmeyi bildi. Güzel. Şimdi ben seni ileride alacağım. Onu söyleyeyim. Ama şu anlık özgürlüğünün tadını çıkar. Hemen, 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 hemen. Emperor of Mongols diyeceğiz. Alaş Orda'ya gideceğiz arkadaşlar. Alaş Orda. Gel buraya. Hepsini ata çevirebiliriz bu arada. At güzeldir. Şöyle bir at template yapmak istiyorum. İsmi olsun. <laughs> Oğlum çok iyi yaptım lan. Nedenini bilmiyorum. Şöyle kev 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 koydum. Resminde ne yapalım? Var mı şöyle kurt murt? Aha bak var. Tamamdır babole. Hepiniz oğlum bakayım. Siz de hepiniz oğlum. Tamamdır. Ha şimdi her yere korlayıp kesip biçiyorum abi. Tabii ki. Moğolum ben. Ne bekliyorsun? Hani benden... Ha, East Türkistan'a şey dedik. Ultimatom yolluyoruz. Bakalım ne olacak. Buradan hemen bir ne alsak ne alsak. Speed abi. I'm speed diyeceğiz. Hız. Hız. Ben hızım. Şöyle bir saldırı şeyi de çekelim. Ya seni ben illa elimle mi bitireyim istiyorsun ya. Gelin abi şuraya. Bayağı da ordusu var hayvanatın ya.
Şuna gideyim o sırada bari. Koş oğlum koş. Ey ve koş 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 koş. Kaşgar'a gir. Kaşgar'a gir. Top düştü. Bu kadardı yani. Korkma, biz de Türk sayılırız. Sayılır çünkü Moğoluz yani. Türk değiliz ama hani ucundan yersen. Şunu bıraktım, hemen şuna gideceğim. Alaş Orda'yı Ruslara kaptırmak istemiyorum. Alaş Orda'nın bir fokusu var mıymış? Yalandan bir şey var ama boş bir fokus. Hemen orduları getirelim. Yeni şey düşmeyeceğim. Biraz birliklerim içeride olsun istiyorum. Buradaki supply'larım ne alemde? Bağlı değil. Çünkü Allah'ın cezası şu herif yüzünden açlık çekeceğim. %50 olsun, buna da Justify koyacağım. Acımayacağım. İçimde böyle bir hainliğe lüzum yok diyeceğim yani. Hadi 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 hadi. Emperor of Mongols diyeceğiz burada. Sanırsam şimdi Cengiz Han olacağız arkadaşlar. Cengiz Han. Ey yapacağız. Evet. Mongolia will rise again under Urgen Khan diyeceğiz. Urgen bu bu arada. Bok Khan da seçebiliriz ama Bok Khan bizlik değil abi ve bayağı bir şeyden kaybedeceğiz ama olsun. Hail the Horde diyoruz. Bu ne? Cengiz Han ha, buna gitmemiz lazım hemen. Şimdi ikinci Cengiz Han olacağız. Çok serisinden. Burada yeni silahları koyalım. Yeni silahlar üreteceğiz. Çünkü piyade kullanacağımız için arkadaşlar ölümüne silah yapmamız lazım. Okey. Breakthrough mu? Lojistik isteyeceğim. Lojistik çünkü dünyanın en leş cephesindeyiz arkadaşlar. Hızlıdan şunları da verelim. The Khan of Khans diyeceğiz. Khanların Khan'ı fokusuna gidiyoruz şimdi. Bu bizi Cengiz Han olacağız. Diyeceğiz ki ben Cengiz Han'ın devamıyım diyecek Roman von Urgen Stemgenberg diyecek. Bunu. Bu ne? Oğlum böyle Türk mü olur lan? Böyle Türk mü olur lan? Köylü lan. Köylü lan. Oğlum şu tipe bak. Köylü ya. De bizim tipe bak. Evet. Kağanların Kağan'ı dedik ve Aha geldi. Evet, kendimle gurur duyuyorum gerçekten. Cengiz Han oldum ben. Cengiz Han. Bayrağımız değişti. Fokusumuz değişmiyor. Fokusumuz bu arkadaşlar. Bu şey fokusu. Ruslarla şey yaparsanız gidebiliyorsunuz. Ben Rus olmadım. Ben Cengiz Han oldum. Delirdi benim adam. Kafayı fıttırdı sıttırdı böyle. Şimdi Alaşorda'ya gideceğiz. Alaşorda'yı aldıktan sonra Atak Tibet demek istiyorum aslında ama şu yola gidemiyorum. Şu yola gitmem için bilmiyorum, anlamıyorum yani o yolun ne olduğunu. Rising Sun geldi. People's Revolutionary Army oldu. Bu NRA geldi başa. Bunu da bir ara oynayabiliriz. Bu da güzel bir yol. Kolçağın yolu. <coughs> Evet. Şimdi o sırada buna gideceğiz ama hop. Arazi mi var? Evet. En yüksek puan İslamik bilmem ne de. Ve ben alamıyorum adam gibi yer. Çok sıkıntı. Ver. Ver. Yok dayı. Türk konuşuyorum. Türk toprakları Ruslara verilmeyecek. Elimden geldiğince hepsini almaya çalışıyorum ama yok. Bu kadarını alabildik. Üzdü. Vallahi üzdü. Başka hangi toprakları aldı? Evet. Olsun be. Bu kadar da kafi. Tamamdır. Burayı da aldık. Şimdi Tibet seferi vakti. Ha, önce şu ite de aslında bir şu ite de bir Justify'ımı atayım ben. Aradan. Çıksın. A'dan birazcık daha basalım. Bunların hepsini yiyeceğiz. Bunların hepsi ölecek. O yüzden sıkıntı yok. Bir şeye daha alalım. Ne alalım? Division atak alalım. Bunlar atçı oldu mu infantry expert olmuş. Infantry kullanmıyorum bile ama okey alalım. Şimdi hatta şöyle şunu silelim ve diyelim ki sen buraya, sen de buraya geliyorsun. Sen böyle saldırıyorsun, sen böyle saldırıyorsun diyelim. Ordumuz hemen yerleşsin. Şimdi Burada ilk bölümün sonuna gelebiliriz aslında. Bu biraz kısa bir bölüm oldu. Burada aynen bir sonlandıralım. Sonrasında ne yapacağız? Tibet'i alacağız. Şuan'ı alacağız. Shaanxi'yi alacağız. Türkistan bölgelerine ilerleyeceğiz. Ondan sonra da büyük düşmanımız Ruslar ve Çinli ve Japonlarla belki de aynı anda savaşacağız. Bu bölümlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.